Abi daha gezeceğiz mi? Allah'ını seversen gidelim.
Bak kardeş bak, benim bir araba aldığım bir yer var. Ben sana en baştan belli diyorum. Gel Özkral'a gidelim. Bütün uygun arabalar orada. Ben hep oradan alıyorum.
Abi uygun diye diye vallahi hadi bakak da olmuyorsa da gidek ya.
Yok yok, gel oraya gidersek boş çıkmayız. Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam.
Hayırlı işler abi.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Bahtsız Bedevi, hoş geldin.
Lan kardeşim bu arkadaş sabahtan beri geziyor. Buna dedim ki gel Özkral'a gidelim. En uygun araba onda olur dedim.
Doğru.
Ama üstü açık bir araba arıyor.
Ne bakıyorsun? Tamam, içeride Mercedesler var.
Abi bulduğumuz arabaların ya motoru değil ya şanzımanı değil ya kaportayı değil.
Ben
Bize şöyle aldığım zaman bineceğim bir araba lazım.
bütçe ne kadar kardeşim?
Vallahi 30-35 var da üstünde ayarlayacağız yani.
30-35 bin lira.
Aynen abi.
Ama hep sende oluyor.
Yanlış yok, alın diyorsunuz.
Tabii tabii aynen.
Tabi tabi.
Kardeşim o zaman sana buradaki tezgahtan değil de şuradaki tezgahtan yardımcı olacağım.
Ben hep o tezgahtan alıyorum biliyor musun?
Oo bak işte var ya abi biz niye
Buradaki tezgah ucuz oluyor.
Aynen.
buraya gelmedik ya?
Abim bu market çıkması, değişen çıkar, boya çıkar. Motoru yürüyeni yok. Ne koyarsan da onu yapıyor.
Bak.